Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayız. Dizi Aşkı kanalında sizler için çok güzel videolar hazırladık. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve başarılı ve güzel oyuncu Birce Akalay'dan çok güzel kareler geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.